Kadınlar veya cuma üzerinde farz olmayan kişiler cuma namazı kılınmadan önce öğlen namazının farzını kılabilirler mi? Kadınlar ve kendisine cuma namazı farz olmayan kimseler, özürlüler, hastalar cuma namazı kılınmadan önce öğlen namazlarını kılmalarında hiçbir sakınca yoktur. Bu namaz caiz olur. Lakin kendisine cuma namazı farz olan kimseler, erkekler ya da hasta olmayan kimseler, üzerinde cuma namazı farz olan kimseler hiçbir mazereti olmadan eğer cumaya gitmezse ve camide cuma namazı kılınmadan önce öğlen namazını kılarsa namazı mekruh olur, caiz olmaz. Cuma namazı ezan okunduğunda bütün işleri bırakıp, bütün alışverişi, bütün her şeyi bırakıp camiye gitmek farzdır. Gitmek gerekir. Gitmediğimizde günahkar oluruz. Aksi halde alışveriş yapmaya devam ettiğimizde bu bir mazeret sayılmayacaktır ve yaptığımız işler bize helal kazanç kazandırmayacaktır. Bunun bilincinde olursak Allah'ın izniyle daha güzel olur. Takip etmeyi unutmayın.